أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وصيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. yetmiş sekiz Nebe suresi Kur'an-ı Kerim'in yetmiş sekizinci suresi olup kırk ayet, yüz yetmiş üç kelime ve yetmiş yedi harften, yedi yüz yetmiş harften ibarettir. Mekki surelerden olup Me'aric suresinden sonra nazil olmuştur. Adını kıyamet ve ahiret gününden haber anlamındaki Ennebe kelimesinden almıştır.
Bismi adıyla Allah'ın Allah'ı Allah'ın adıyla Rahmanir Rahman Rahimi Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Amme neden yetesaelûne soruyorlar? Neden soruyorlar? Anin nebe'i haberden azim, büyük haberden. Ellezî o haber ki hum onlar fihi onda muhtelifun ihtilaftadırlar. Ki onlar onda ihtilaftadırlar. Kella hayır. Seyalemûne bileceklerdir. Hayır bileceklerdir. Sümme sonra kella hayır seyalemûne yine bileceklerdir. Sonra yine bileceklerdir. Elem kılmadık mı nec'al? Elem nec'al kılmadık mı? Arda yeryüzünü mihaden bir döşek. Yeryüzünü bir döşek kılmadık mı? Vel cibale dağlar evtaden sarsılmaz ve sarsılmaz dağlar. Ve halakna yarattık kum sizi ezvacen çift çift. Sizi çift çift yarattık. Ve cealna yaptık nevmekum uykunuzu subaten dinleme. Ve size ve uykunuzu dinleme yaptık. Ve cealna kıldık leyle geceyi libasen bir örtü. Ve geceyi bir örtü kıldık. Ve cealna kıldık nehare gündüzü meaşen geçim vakti. Ve gündüzü geçim vakti kıldık. Ve beneyna ve bina ettik fevkakum üstünüzde seb'an yedi şidada gök. Ve üstünüzde yedi gök bina ettik. Ve cealna yarattık siracen bir kandil ve haca parlayan bir kandil. Ve parlayan bir kandil yarattık. Ve enzelna indirdik minel mu'sirati bulutlardan maen su seccaca bol bol ve bol bol bulutlardan bol bol su indirdik. Linuhrice çıkarmak için bihi onunla habben taneler ve nebaten bitkiler bitirip. Onunla taneler ve bitkiler bitirip çıkarmak için. Ve cennetin bahçeler elfafen sarmaş dolaş. Ve sarmaş dolaş bahçeler. İnne şüphesiz ki yevme gün fasli fasıl günü yani ayrılış kâne mikata. Kâne oldu mikata belirlenmiş bir gündür, bir vakittir. Şüphesiz fasıl günü belirlenmiş bir vakittir. Yevme o gün yunfehu üfürülür fissuri sura fete'tûne gelirsiniz efvaca bölük bölük. O gün sura üfürülür, bölük bölük gelirsiniz. Ve futihat açılıp semâ'u gök fekânet olmuştur ebvaba kapı kapı.
Ve gök açılıp kapı kapı olmuştur. Ve suyyiret yürütülüp cibalu dağlar fekânet olmuştur saraben sarap. Serap. Ve dağlar yürütülüp serap olmuştur. İnne gerçekten cehenneme cehennem kânet yerindedir mirsada gözetleme. Gerçekten cehennem gözetleme yerindedir. Littâgîne azgınlar için meaben varılacak yer. Azgınlar için varılacak yerdir. Libasen kalacaklardır. Labisine, labisine kalacaklardır. Fiha orada ahkaba uzun süre. Orada uzun süre uzun süre kalacaklardır. La yezukune ne tadarlar fiha orada berden bir serinlik ve la şaraba ne de bir içecek. Orada ne bir serinlik ne de bir içecek tadarlar. İlla ancak hamimen kaynar su ve gassaka irinden başka ve irinden başka. Ancak kaynar su ve irinden başka. Cezaen bir ceza olarak vifaka uygun. Uygun bir ceza olarak. İnnehum doğrusu onlar kanu idi. La yercune umuyorlar hesaba çekileceklerini. Hesaba çekileceklerini. Doğrusu onlar hesaba çekileceklerini umuyorlar idi. Ve kezzebu yalanlıyorlardı bi ayatina
Taze mısır, süt mısır, on beş tane beş milyon mısır, on
ayetlerimizi kizzaba yalanladıkça ve ayetlerimizi yalanladıkça yalanlıyorlardı. Ve kulle her şeyin şeyi ihsahu o sayılı kitaben bir kitapta. Her şeyi o sayılı bir kitapta kayda geçirdik. Fezûkû artık tadın. Felen nezidekum sizin azabınıza illa ancak katarız azaben azap. Artık tadınız sizin azabınıza ancak azap katarız. İnne gerçekten lil muttakine takva sahipleri için mefaza kurtuluş vardır. Gerçekten takva sahipleri için kurtuluş vardır. Hadaike muhteşem bahçeler ve e'naba ve bağlar. Muhteşem bahçeler ve bağlar. Ve kevaibe eşit kızlar etraba göğüsleri yeni tomurcuklanmış eşit kızlar. Göğüsleri yeni tomurcuklanmış ve eşit kızlar. Ve ke'sen kadehler dihaka dopdolu.
Ve dopdolu kadehler. La yesme'une ne işitirler fiha orada lagvan ne boş bir söz ve la kizzaba ne de yalan. Orada ne boş bir söz ne de yalan işitirler. Cezaen karşılığıdır min Rabbike Rabbinden ataen lütuf hisaben hesapsız. Rabbinden hesapsız lütuf karşılığıdır. Rabbi Rabbi olan semavati göklerin vel ardi yerin ve ma beynehuma ve ikisi arasındakilerin Rahmanı Rahman olarak la yemlikune kimse güç yetiremez innehu minhu onun için hitaba söz söylemeye. Göklerin ve yerin ikisi arasındakilerin Rabbi olan Rahman olarak onun huzurunda söz söylemeye kimse güç yetiremez. Yevme o gün yakumu kıyamda ruhu ruh vel melaiketu melekler saffen saf saf dururlar. La yetekellemune konuşamaz. İlla başkası men ezine izin ver, ver, verdiği kimseden lehu onlar da ancak Rahmanu Rahman'ın ve kâle söz söylerler sevaba doğru. O gün ruh ve melekler kıyamda saf saf dururlar. Rahman'ın izin verdiği kimselerden kimseden başkası konuşmaz ve onlar da ancak doğru söz söylerler. Zalike işte bu el yevme gün gündür hakku hak günü femen her kim şa'e dilerse ittehaze edinsin ila rabbihi Rabbine meaba bir dönüş yolu. İşte bu hak gündür. Her kim dilerse Rabbine bir dönüş yolu edinsin. İnna kuşkusuz enzarna uyardık kum sizi. Azaben azap ile kariben yakın. Yevme o gün yenzuru bakar el mer'u işleyip ma kaddeme takdim ettiklerine yedahu kişi eliyle ve yekulu der ki kafiru kafir kişi ya leyteni ah keşke kuntu oluverseydim turaba toprak. Kuşkusuz sizi yakın bir azap ile uyardık. O gün kişi eliyle işleyip takdim ettiklerine bakar ve kafir kişi der ki ah keşke toprak oluverseydim. Nebe suresine kıyamet ve ahiret hakkında birbirine sorup duran müşriklerin inkar ve alaylı tavırları konu edilerek başlandı. Ahiret gününde dönüş yapmadan ölen o inkarcıların yaşamaktansa toprak olmayı temenni edecekleri haber verilerek sure noktalandı. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.